Hepinize merhabalar. Küresel, ekonomik ve sosyal pek çok sorun yaşadığımız bu günlerde toplumun en küçük birimi olan ailenin ve aile dinamiklerinin bu süreçten etkilenmesi kaçınılmazdır. Aile danışmanlık hizmeti işte tam burada devrede, devreye girer. Eğer siz de ailenizde boşanma, ayrılık, yas gibi sorun yaşıyorsanız ve problemlerin üstesinden gelmekte zorlanıyorsanız aile danışmanlık hizmetinden faydalanabilirsiniz. Aile danışmanları bozulan dengenin tekrar yapılandırılmasında, aile bireylerinin psikolojik esneklik, psikolojik sağlamlık kazanmalarında, aile bireylerinin birbirleriyle olan iletişimini kuvvetlendirip sorunlarına yepyeni bir bakış açısıyla yeni bir çözüm yolu arayışlarına destek olmayı hedeflerler. Biz de Canatar Terapi ve Danışmanlık olarak sorunlarınızın çözümünde baş edebilme stratejileri geliştirmenize yardımcı olmak için sizleri merkezimizde bekliyoruz. Çünkü aile önemli. Çünkü aile her şey. Sağlıcakla kalın.